Mübarekler ne dediler? Artık bizim için bitmiştir. Ya yok, öyle davranıyor. E Sultan Hazretleri öyle davranınca bizim de öyle ya çok merhametli falan. Hala bakıyorum güzel güzel abiler üç devletlinin de resmini ortak pay ediyorlar, paylaşıyor. Öyle bir şey yok. Tasavvuf literatüründe öyle bir şey yok. Sultan Hazretleri irtihal ettikten birkaç zaman daha Gavsımız Şeyh Kamil Mükemmel olup posta oturduktan sonra bile dergahlarda hala bakıyorsun Sultan Hazretlerinin sohbetlerini yapanlar çıkıyordu. Bakıyorum bugünlerde de gene gidiyorum dergahlara. Abi geliyor, efendime söyleyeyim, bu mübarek diyor, babası böyle, babası böyle olan oğlu, Allah hiç sana bunu söyle demiyorlar ki. Yani Gavs-ı Sani Hazretleri Kaddesallahu Sırrahul Aliye'nin evladı oluşu onu senin hatırlatman gereken bir durum değil. Sen Mürşid-i Kamil'in vasfını anlatıp inabenin sebeplerini söyleyeceksin. İnabenin sebeplerini adam aklına yatacak. Hmm, doğru. Bak, bir futbol takımının bütün futbolcuları dünyanın en meşhurları olsa, onların başına bir antrenör gerekli mi? Evet, Semih sen söyle. Dünyanın en seçkin futbolcularından bir takım oluştursanız onların başına mutlaka bir tane antrenör şart. Bu antrenör tanınmamış, yeni antrenör, yeni belge almış, diplomalı. Evet, yeni. Bunu anlaş. Ne diyor kulüp yöneticileri futbolculara? Antrenörünüzün dediklerini, teknik direktörünüzün dediklerini yapacaksınız diyor. Şimdi eskiden bir antrenörümüz vardı bizim. O geri geri koşturuyordu antrenmanda. Eskiden bir antrenörümüz vardı bizim. Tek el üzerinde hoplatıyordu. Bunlar yok, eski yok artık. Yeni teknik direktör neleri istiyor, neleri söylüyorsa onlar tatbik edilecek. O zaman sohbetin sohbetçinin geçmişten bir şeyler bağlamak gayreti tamamen bir hamlıkla alakalı. Ha, eski büyüklerin menkıbelerini anlatmak suretiyle kalpleri ısındırmakta bir mana yok. Fakat kalabalıkları geleyana getirmek bir amigoluktur. Amigoluk yapmaya da bu tarikatta lüzum yoktur.